Anne. Hı. Oh.
Hepinize günaydın. Biz annemle doktora geldik.
Hı. Anne, o ne?
Bilmiyorum anneciğim neymiş? Oyuncak. Kalem değil miydi o?
Hı?
Kalem değil miydi?
Kalem o değil. O kalem geht auch runter.
Annemin yıllık kontrollük var. Gözünün biraz daha bozulduğunu söylüyor. Bakalım.
Hı.
Evet, diş.
Orada kırıldı.
<laughs> Dikkat etme, masaya sallanıyor. Üstüne düşmesin.
Ben böyle boyayayım.
Tamam, hadi boya. Korona zamanı burası bomboştu. Hiçbir şey yoktu.
Anne, ben evi yapıyorum, hem sen, ben de Mika hem baba yapıyor.
Tamam, hadi bakalım çiz.
Koyun yapıyorum.
Şimdi güzel kitaplar, oyuncaklar, oyuncağıyla biraz şaşırdı. Çok da güzel duruyor. Bomboş olduğunda hiç güzel değil burası. Şimdi keyifli bir hale.
Sallanıyor bile.
Evet, çok sallanıyor masa, dikkat et. Bakalım, bekliyoruz. Ya da bekleyeceğiz. Burada işimiz bitince doğru kreşe gideceğiz.
Anne, im Kindergarten haben wir alle im Kind die Überraschung gemacht machen. Mama und Papa Muttertag und Vatertag.
Echt? Was kannst du mir sagen, was es schon jetzt schon gibt?
Sage ich dir nicht. Das ist doch Überraschung.
Tamam. Aber wann ist überhaupt Muttertag? 8. Mai. Schon noch ein bisschen, ne?
Ja.
Ja.
Ach, achtmal schlafen.
8. Nee, 8. Mai.
Ah. Wenn Mai ist,
Das ist, ja, und dann erst. Değil mi? Hadi bakalım, bekleyelim ne kadar uzun sürecek kızlar.
kann ich das Bild mitnehmen?
Kannst du machen annem. Evet canlarım. Öğlen saati yapmış bulunmaktayız. Saatlerimiz neredeyse saat 1. Ben hazırlandım. Sabah zaten Ali'yi göz doktoruna götürmüştüm. Rutin kontrolümüz vardı. Onu olduk. Ve oraya vardığımızda zaten Ali'ye gözü çıkardığım zaman bulanık görüyorum dedi. Net görmüyorum demişti. Ve de bu da ispatlanmış oldu. Gözleri bir tık daha bozulmuş. Tekrar yeni bir reçete verildi. Şimdi tekrar yeni bir tane gözlük yapılması gerekiyor. Daha doğrusu camlarını değiştireceğiz. Çünkü zaten gözlüğünü geçen sene yeni almıştık. Daha bir senelik. Camlarını değiştireceğiz. Çünkü yaş ilerledikçe gözlerin iyileştiği veya da bozulduğu çok normal bir şeymiş. Şimdi bu Alya da bu sene okula başlayacağı için haliyle oldu ki sırası ta arkaya denk gelirse tahtayı görme zorunluğu ve şeyi yaşayacak. Zor görecek. Bu arada bugünkü parfümüm.
Biliyorsunuz, eğer Instagram'da takip ediyorsanız beni, bu ürünleri ben satıyorum. Kendim de kullanıyorum. Yoksa zaten yani satmam beğenmediğim şeyi, değil mi? Aynen. Nerede kalmıştık? Dediğim gibi <coughs> ağzım yüzüme girdi. Dediğim gibi gözleri bir tık bozulmuş ve okulda sorun yaşamaması için tekrar gözlerinin ayarlarını değiştirecekler. Tekrar bir yeni gözlük takacak. Düzelsin diye. Ailede genetik bir şey zaten. Ben de uzun zaman gözlük taktım ve hala takıyorum. Uzağı görmüyorum ki gece araba kullandığım zaman çok sıkıntı çekiyorum. Allah'tan gözlüğüm var. Eşim de zaten göz takan bir insan. Eşimin tarafında göz takan olduğum için ne kadar bilmiyorum. Ben de kız kardeşim taktı benimle beraber bir uzun süre. 7-8 yaşlarımızdayken. Yani ailede genetik olan bir şey olduğu için, bende ve babada olduğu için çocukta da olması çok normalmiş. Öyle. Şimdi saatlerimizi bir ettik. Bugün onu kreşe bıraktıktan sonra ben de spora geçtim. Sporumu yaptım. Ondan sonra geldim, duşumu aldım ve hazırlandım. Hiçbir şey yapmadım ev işinde. Hiçbir şey yapmadım. Çünkü bugün dedim aman bugün de kendime bakım yapayım. Yani ev kaçmıyor. Zaten bayramın ikinci günü. En önemli o şey aklıma geldi. Nasıl geldi bilmiyorum ama bir şekilde geldi. Alya'nın bugün saat 2'de okulda randevusu var. Böyle bir saatliğine şey yapacaklar. Öğretmenle ders yapacaklar. Yani bir o tadımı alsın. Bir okul nasıl bir şey, okulda ne yapılır, okul nasıl bir şeye benziyor, sırada oturmak nasıl bir şey, bunları öğrensinler diye bir günlüğüne randevu var. Saat 2'de 3'e kadar bir saatliğine sürecekmiş ders. Biz de o esnasında aileler, veliler daha doğrusu kahve molası falan verecekmişiz. Biraz da bir şeyler, konular konuşacakmışız. Bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Okul çok büyük. Yani okulu verdikleri odayı, binayı bulabilecek miyim hiçbir fikrim yok. Biraz orada tedirginim. Onun için şimdi Ali'yi kreşten almaya gideceğim. Ondan sonra üzerini değiştireceğim. Sonra derse gideceğiz. Sonra paketlerim var. Onları vereceğim postaneye. Bir de Fatih'in pasaport gelmiş. Postaneden onu alacağım. Gözlükçüye uğrayacağız. Alya'nın gözlüklerini, camlarını değiştirmek için randevu alacağım. Eşim gelecek. Akşama kayınvalideme gideceğiz. İftara diyecektim. <laughs> Bayramlaşmaya derken gün gene geçmiş olacak. Yani benim günüm böyle çok içerisinde dolu dolu geçiyor. Yani inşallah sizin de öyledir. Onun için şimdi kapatıyorum. Ali'yi almaya gideceğim. Ondan sonra hazırlarım bunu. Sonra okula geçeriz. Sonra anlatırım sana okulda ne yaptıklarını.
Kızlar, biz eve geldik. Dışarıdaki işlerimizi hallettik. Hemen bir yalan yanlış ortalığı süpürdüm. Banyo tuvaletini sildim. Biraz acıktım. Onun için şöyle fırından ekmek aldım. Şöyle. Çok seviyorum bunu. İnanılmaz seviyorum. Aa! Fatih'in işi uzun sürecekmiş. Onun için yemeğimizi yiyip öyle gideceğiz kayınvalidemgile. Çaya gideceğiz daha doğrusu. Ne pişireceğimi bilmiyorum. Hep aynı dert. Geçen Alya'ma şunu pişirmiştim. Çorba tarzında. Sebzeli. Çok sevmişti. Sanırım galiba ondan yapacağım. Bir paket kıyma çıkarmıştım dün. Aslında bu kadar işim gücüm olmayacağını bilseydim sulu köfte yapacaktım ama şimdi sulu köfte için vaktim yok. Bir Thermomix bakayım mı Thermomix'te neler yapabilirim kıymayla. Ulan her tarafa batırdım be. Şöyle. Neyse. Ben kahvemi alayım. Balkona çıkayım biraz. Balkon keyif yapayım. Kızlar, size aslında kısa bir anlatmak istiyorum okulda ne yaptıklarını o 45 dakika veya bir saat boyunca. Yani bildiğim kadar anlatacağım size. Ali'yi okula götürdüm. Ondan sonra okulların şeyleri var. Nasıl diyeyim? Harfleri var. İşte B bina, C bina, D bina diyerek. Bizim binamız da B'di. Binayı buldum. Sonra tabii ki haliyle oraya varırken zaten Ali da arkadaşlarını falan gördüm. Annelerini gördük.
Onlarla beraber takipleştik işte. Arka arkaya sınıflara girdik. Ondan sonra listeler baktılar işte hangi öğrenci diyerekten. Tabii Ali'nin ismini sisteme yanlış yazmışlar. S ile yazmışlar. Alias. Ne alaka, nasıl bir hata, nasıl oldu hiç anlamış değilim. Sonuçta formaları verirken ben öyle vermedim yani. Neyse düzelttiler orada ismini. Ondan sonra zaten sınıflara bıraktık. 4 grup vardı. 4 sınıf vardı. Her sınıfta 5-6 tane öğrenci vardı. Sonra biz çıktık. Bizim için aynı, yani veliler için de ayrıyetten bir odada kahve, pasta falan ayarlamışlar. Şöyle bir şey var. Okul tam böyle öyle bir yerde ki okul arabayla gitmesi kaos olur. Onun için herkes çocuklarını uzaktan gelen, diğer köylerden gelenlerin, hani mesela otobüste gelecek olanların otobüsle gelmesini <clears throat> öneriyor. Yani gene yürüyecek mesafesi olan kişiler de yürümesini tavsiye ediyor. Ona göre de hırka veriyorlar böyle, biliyorsunuz şey. Bu şey yapan var ya, reflekt yapan. Adını bilmiyorum şu anda, zaten güneşte gözümü alıyor. Ondan dağıtmışlar. Şöyle bir şey oldu. Ben Ali'ye sınıfa verdim. Sonra çıktım dışarı oturdum. Avluya. Okulun avlusuna. Benim yanımda bir tane bayan vardı. O kendine göre takılıyordu. Ben kendime göre takılıyordum. Diğer anneleri görmedim ben. Hani kaybolmuşlar. Ondan sonra hava çünkü çok güzel. İnanın çok güzel. İçeride oturmak istemedim. Sonra bayan şey dedi. Sizin mi kızınız da içeride falan dedi böyle. Dedim evet dedim. Orada konuya girdik zaten. Biz bayağı bir sohbet ettik. Onlar sınıftayken bir yarım saat 45 dakika biz dışarıda sohbet ettik. Sonra hani kafa dengimiz uydu. Bir de yakın mesafede oturduğumuzda hani anladık. Yani çok birbirimize yakın oturuyoruz. Evlatlarımız da aynı yaşıt zaten. Ondan sonra numaramızı değiştik. Birbirimize numaramızı verdik. Ali'ye sordum ne yaptık dedi. Resim çizdik falan dedi. Biraz sayı çalıştık dedi. Yani sayılar gösterdiler dediler. Zaten 45 dakika ne yapabilirsiniz ki ders olaraktan, değil mi? Sonuçta daha yeni okula başlamayanlar, hani ilk kez o sınıfın, sandalyelerin, masaların, hani o odayın, hani odanın nasıl diyeyim, hani sınıf olduğuna dair hani tam algılayamıyorlar. Çünkü daha çok küçükler ve ilk kez öyle bir şey görüyorlar. Ve pek bir şey yapmadık falan dedi. Neyse biz onu aldık işte. Ondan sonra gözlükçüye gittim. Alya'nın gözlerin camlarını ayarı değiştirmesi gerekiyordu. Onları değiştirdik. Ondan sonra dondurma yemeye gittik Alya'mla. Sonra paketim vardı, onu vermeye gittim. Fatih'in pasaportu gelmiş, onu almaya gittim. Sonra eve geldik. Yani kızım hiçbir şey anlatmadı. Bilmiyorum, öbür annelere bir sormam lazım bakalım. Kim ne duydu, kim ne biliyor. Yani çok düşüncelerim, hislerim çok karışık.
Daha bileyim algılayamadım tam. Şu anda 4. ayın ortasına geldik. Bugün ayın 11'i. Ve 7. ayın başında Alya'nın doğum günü. 7 yaşına girecek. 7 yaşına. 7. <laughs> Kendimi algılayamıyorum. Bilmiyorum, daha okul çantası alacağız. Okul malzemeleri alacağız. Burada Türkiye'de gibi veya da başka yerdeki gibi üniform yok. Herkes normal ne giyiyorsa onu giyip geliyor. Biraz yani daha bilmiyorum, ben algılayamıyorum açıkçası. Daha hiç algım da bilmiyorum. Sadece şimdi karşı tarafa park var. Oraya gönderiyorum. Ama banyo camından görebiliyorum yani orada mı değil mi? O kadar güvenebiliyorum daha da. Çünkü çok küçük. Gözümde çok küçük geliyor. Ki nasıl okula göndereceğim? Buradan bizde yürüme mesafesi okul 15 dakika. Buradan dümdüz gidiyorsunuz. Ondan sonra karşıya, lambadan karşıya gidiyorsunuz, bayır yukarı doğru çıkıyor okul. Bir de bayır çıkmanız gerekiyor bir 10 dakika. O çantayla nasıl yapacak? Zaten çok çıtı pıtı bir şey. Bilmiyorum arkadaşlar, öyle. Aynen. Neyse, bu arada karar verdim. Thermomix'te Hackbällchen tarifi varmış. Onu yapacağım. Yanına ne yaparım bilmiyorum. Patates kızartırım belki. Öyle. Şu an şöyle oturunca ilk video çekişlerim aklıma geldi. O zamanlar da burada çekiyordum. Aynen öyle. Yoruldum. Sabah da spora gittim ya. Önceden spora akşamlara gidiyordum işten sonra. Şimdi değiştirdim. Artık gündüzlere gidiyorum. Diyorum hiç yoktan sporumu yapmış olurum. Aradan çıkmış oluyor o da. Bakın şimdiden kas yaptım. <laughs> Koca Fatih diyor ki yapma artık diyor. Çok kötü çirkin duruyorsun diyorum. Hayır. Hedefim yaza kadar bir şey kalmadı. Bakın zaten 4. ayın ortası geldi. 7. ay. Tam sezon oluyor mu? Oluyor artık böyle herkesin izine gittiği zaman 7. ayın sonunda. Dedim 2,5-3 ay vaktim kaldı diyorum. O zamana kadar bodyguard gibi olmam lazım. Öyle bir forma gelmem lazım ki dedim sinirlendiğim anda seni kucağıma alıp camdan aşağı atabilecek şekilde olmam lazım. Yani gidiyorum bakalım nereye kadar. Şimdilik iyi gidiyorum ama hedeflerimi yaklaşamıyorum. Hedeflerim çok uzakta, göremiyorum. Biraz değiştirmem lazım. Yeme stilime, yediklerime falan bunları biraz dikkat etmem gerekiyor. Bir kendime liste yapmam gerekiyor. Aslında çok şey istediklerim var da ne zaman hangi yere yapacağım bilmiyorum. Öyle. Aynen. Kızlar.
Bu akşam yemeği de inanılmaz şekilde uydurmasyon oldu. Şurada baharatlı bir <laughs> makarna yaptım. Böyle kıymalarımı küçük küçük yaptım. Top haline. Onları böyle kızartacağım. Ondan sonra üzerine böyle sos hazırladım. Evde ne bulduysam koydum. Baharat olarak da. Şöyle biraz da. Sonra bu sosu dökeceğim böyle. Sonra sebzelere koyacağım böyle. Sebzeli bir köfte yapacağım yemek yanına. Yani başka ne yapsam hiçbir fikrim yok. Makarna oldu zaten. Şu köftelerimi döndürmem lazım. Şimdi IMC tenceresi olduğu için dikkatli olmam gerekiyor. Aman çizmeyeyim. Çünkü şeyim de yok. Bunları döndürmek için. Ne deniyor kız ona? Neyse şöyle döndürelim işte. Oluyor bir şekilde. Alt üst sonra çalkalarız zaten. Şöyle. Bu şekilde. Makarnalı köfte. Yanına turşu çıkartırım. Tamam işte. Afiyet olsun. Daha ne olsun ya. Ben bugün yemek yapmayacağım diye düşünmüştüm ama maalesef yırtamadım. Tamam, Fatih de geç gelecekmiş. Artık böyle afiyetle yeriz inşallah. Hı. Niye dönmedi kız bu? Yamulmuş. Biraz kızarsın. Ondan sonra çalkalayacağım. Şöyle. Sanki usta aşçımışım gibi hissettim kendimi bir an. Her tarafım yağ oldu. <laughs> Hiç sevmiyorum.